Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. İlk defa bir seri yapacağım. Yani şimdi Avatar World daha dün yükledim ve hemen alıştım. Şimdi onu çekeceğim. Başlayalım o zaman. Oh, uyandım. Şimdi ne yapsam acaba? Arkadaşımı çağırayım.
Ben de mi yapacağım?
Oh, aşağı geldim. Sürekli piyano çalıyorlar ya. Ben bıktım bu evden. Temizlikçi teyze, bana bir yemek hazırlar mısın? Tabii ki hazırlarım. Ne istersin? Ben ananas. Tamam, al bakalım. Çok lezzetliydi, teşekkürler. Şimdi ben birazcık daha temizleyeyim şuraları. Oh. Her yer tertemiz olsun da.
Bir şimdi
Hemen tertemizleyeceğim koltukları falan. Ay, elimden de düşüyor bu sürekli.
ben temizlerim ben.
Heh, hemen temizleyelim, hemen temizleyelim. Aa, arkadaşım gelmiş. Merhaba arkadaşım. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne yapmak istersin?
Oyun oynamak isterim.
O zaman AVM'ye gidelim. Oyuncak alalım. Tamam, gidelim hadi.
Hadi arkadaşım gidelim.
Oh, sabah oldu. Şimdi AVM'ye gelelim. Bu arada arkadaşlar siz de indirin bence. Çok güzel bir oyun.
Arkadaşım.
Oh, geldik. AVM burası mıydı gı? Ha evet, burasıydı.
Arkadaşım versene bir.
Bir dakika. Evet. Hangi kata indim? Ben bu katı istemiyorum. Kanka bir türlü gelemedik. Ah, sonunda geldik. Buradan oyuncak alabiliriz.
Kanka.
Efendim.
Bir şey göstereceğim kanka.
Bir dakika hemen bekle. Ben geleyim.
Tamam kanka.
Sen de gel. Biletimizi aldım ben.
Tamam.
Şimdi ödetelim ve şuradan jelibonlar var.
Kanka. Şimdi versene adam bana.
Bir dakika. Jelibonlar var. Onları almaya çalışalım. Hadi hayır. Marshmallow gitti.
Bir daha yap.
Tamam, deniyorum. İnşallah olur. Hayır, olmuyor. Ne yapacağım?
Bak bu sefer olacak ben.
Evet. Yaşasın, marshmallow geldi. Evet kanka hadi. Bir tane sana.
Kanka versene bir.
Nam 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 nam.
Erdem bana verir misin?
Nam nam. De al bakalım. Oh.
Bak.
Buralar ne güzel.
Bak bir şey görüyorum. Aa bir şey basketbol.
Evet. Basketbol oynayalım hadi. Ama ilk önce karta ihtiyacımız var kanka. O yüzden ödetelim.
Tamam kanka. Ben alırım. Nerede oynanıyor bu?
Hemen arkadaşımız. Kanka ben geleyim hemen şöyle ikimiz de bir gidelim. Tamam.
Kanka nasıl oynanıyor bu?
İlk önce şuraya kartımızı ödettik ya.
Evet.
Başlatacağız.
Öyle mi oynanıyor?
Evet. Yeşilleri değdireceğiz.
Tamam.
Evet oldu. Çok güçlüyüm.
Bana ver şimdi.
Wow. Bir dakika. Olamaz. Olmadı. Kupa alamadım. Tekrar başlatmam gerekiyor.
Ben de yapabilir miyim?
Aa, basket.
Erdem.
Basket.
Erdem bana da vereyim mi? Ben de yapacağım.
Basket. Ve basket. Oh. Evet basket.
Erdem.
Basket.
Erdem.
Basket.
Kanka.
Efendim.
Ben de oynayacağım kanka.
Basket yapmam gerek. Maalesef.
Erdem ben de oynayabilir miyim?
Basket yapmam gerekiyor.
Ya ben de yapacağım.
Basket yapmam gerekiyor. Ve yapamadım.
Sen de yap, ben de yapayım.
Vay be, kuponu verdi bize. Hem de 3 tane. Kanka hadi kuponları taşıyalım.
Tamam kanka.
Kupon kazandık çünkü 3 tane. Bizim şu anlık neydi? Kasamızda 2 hayır 1 kupon var.
Dur şimdi bana.
0 varmış hatta.
Erdem bana verir misin?
1, 2 ve 3. 3 ile gözlük alabiliyoruz. Kanka bunu sana bağışlayacağım. Hemen. O zaman bugün başka ne yapalım? Birazcık yemek yiyebiliriz belki. Ne?
Kanka bana verir misin?
Bir dakika. Hemen şuraya.
Ya Erdem bana ver.
Yemek yememiz gerekiyor. O yüzden oh. Neden bunlar bizim önümüzde duruyor ki? Hemen ama kredi kartıyla ödetiyorum maalesef. Temassız ödeme. O zaman hangisinden istiyorum? Bundan istiyorum.
Ben de
O geldi bile. Sen hangisini istersin?
seçeyim bir kendim. Yemeğimi kapıyı kapat.
Patates de var.
Ben istediğimi ararım. Seni söylemene gerek yok.
Köfte. Çok lezzetli.
Birazcık ben oynayacağım sonra sen.
Tamam.
Seninkine pasta koydum.
Tamam, teşekkürler. Yam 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 yam.
Parasını ödeyin.
Aa, paramız yok kanka. Bir dakika. Hemen geliyoruz.
Kanka versene bana.
Paramız yok. Bir dakika, para bulmamız gerekiyor. Havaalanında para bırakmıştım. Almaya gidelim mi?
Evet.
Ama ilk önce bundan bir tane içmem gerekiyor. Çok güzel gözüküyor çünkü. Sana buzlu koyalım. Bir sürü buz, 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 buz.
Ben içeceğim koyayım.
Koydum ama.
Ben kendim içeceğim.
Hemen ilk önce kristal buzlar yemelisin. Ondan sonra da içeceğini içmelisin.
Gel dur ben seçerim seni.
Yam yam, çok lezzetli.
Ya da para koymayı ya da para.
O zaman kaçalım hadi kanka. Şimdi eve gitmemiz gerekiyor ya da gitmeyesek ne olur ki? Okula gidelim.
Aa, pizzayı gördüm.
Ama okula gitmemiz gerekiyor. Saatimiz geldi.
Ha, tamam.
Gidemedim okula bir türlü. Bilgi yuvasına geldik. Okulumuz. Herkes burada besleniyorlar ama bizim yemek yememiz gerekiyor.
Ben yemeğimi seçeyim. Sen kendi yemeğini seç. Herkes kendi yemeğini seçecek.
Ama sınıfa girdik maalesef.
Ama sınıfta değiliz ki bak. Sınıfta. Geç kaldık.
Evet, bu kız bir türlü yerine oturamıyor. Biz ne yapalım ki? Öğretmenin bebeği. Otursun şöyle.
Arkadaşım.
Efendim.
Okulda konuşma, tamam mı?
Teneffüslerde konuşalım ama.
Ama konuşmayalım. Yoksa kafamız karışır. Öğretmen kızar. Dışarı atar. Anladın mı?
Anladım. Yaparsak yani öğretmen bizi gebertir mi?
Evet, evet.
Buraya benim oturmam gerekiyor. Şımarık. Oturamıyorum. Arka sıralarda geçmek istemiyorum. Oturmak çok zor. Sen çekil. Bebek yat boylu. Ha. Olmadı. Oh.
Hemen oturtmam gerekiyor.
Bana verin.
Oh, herkes oturduğuna göre derse başlayabilir çocuklar. Çünkü size çok kızdım. Tahtadaki silin. Bakalım. Size 2 çarpı 2'yi öğreteceğim. İlk önce 2. Bakın burada 2 var. Size çarpı bir tane.
Çok büyük çizdin ama.
Evet. Şimdi siliyorum. 2 ile 2'yi çarparsak kaç eder çocuklar?
1.
Yanlış. Yanlış dedin çocuğum. Ben geleceğim öğretmenim ben. Çocuklar. Hepiniz yanlış bildiniz. Öğretmenim korkuyorum. Bu şey hareket ediyor.
Şimdi ben yapacağım.
Çok korkuyorum. Çok korkunç. Aa, öğretmenim siz ne yapıyorsunuz? Çok yaramazsınız. Çocuğum sen ne diyorsun? Disipline. Ya.
Evet. Bana da vereyim.
Olamaz. Disipline geldik. Disiplinde. Olamaz, bu müdür de kim? Siz okul müdürü müsünüz? Evet. Sen kötülük yaptın. Okula saat geç geldin. Biz ne yaptık ki sanki? Ne yap? Bir daha geç kalmayacağız.
Kamera sözü
Saat zaten 13 olmuş. Söz veriyoruz lütfen. Hayır. Burada bitkilerimi ekeceksin ve sulayacaksın. Ya ama ben ne yap? Sallanacağım bir kere. Kalk şuradan. Hangisini dikeyim? Pembe dik. Tamam. Neyse, lale büyüyor. Hatta gül. Bir türlü yapamıyorum. Olamaz, su bitti.
doğdur.
Ne yapacağım, su dolduracak yerim yok.
Var bak.
Oradan doldurabilirim aslında, evet. İnşallah dolmuştur. Çok kızdım. Sulamıyorum. Ben agresifim. O zaman sana benim kızımı öğreteceğim. Disiplinli, iyi bir kız. Hayır değil. Hiç kimse disiplinli, iyi bir kız olmaz. Ama benim kızım öyle. Olmaz.
Sus! Bir daha okula gitmiyorsun. Oh ne iyi. Ama sanayide çalışacaksın. Sen benim annem değilsin bir kere, gidiyorum. Ben büyük babayım. Beni uyandırdın. Ne? Ha. Olamaz. Ben bilmiyorum.
Boynu yaptıralım mı?
Sakalları iğrenç, iğrenç. Hiç sevmedim. Oh.
Artık bana verir misin?
Sen disiplinli dediği kızsın herhalde ama odada yoksun.
Şimdi ben yapacağım.
Bu müzikler ne güzel.
Şimdi ben yapacağım.
Ben bunu deneyeyim o zaman.
Şimdi ben yapacağım.
Hoppa hoppa dedi Tony Don Chandy. Hoppa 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 hoppa.
Arkadaşım müsait.
Aa, kankam arıyor. Efendim?
Hadi oyuncakçıya gidelim.
Ben yemek sipariş edeceğim ama.
İkimiz yiyelim yemek.
Dondurma sipariş edeceğim.
Benim de canım dondurma çekti.
Neli istiyorsun? Hatta waffle veya meyve suyu.
Muffle.
Hemen alalım waffle'ımızı. Gelsin. Nereye geliyor? Bizim eve geleceğinden emin misiniz?
Evet eminim. Kaka eminim, tamam mı?
Kaka eminim. Nerede bizim içeceklerimiz?
İçecek de mi çağırdın?
Evet. Bakın kamera beni çekiyor. Bir türlü gelmedi şunlarda. En iyisi ben birazcık bunları da atayım da sinir olsun. Evde yokmuş. Oh. Ben de dans ediyorum.
Aa, biz almaya gidelim.
Kendimi çok fotoğraf çekiyorum. Çok mutluyum. En iyisi şurada oturayım. Kulaklık takayım. Kendim fotoğraf çekeyim. Of. Bir türlü başaramadım. Vay be, ne güzel olmuş. O zaman şimdi geri koyabilirim. Ve artık evime gitmem gerekiyor. Bu kulaklığı da çaldım. O kıyafetleri de güzel ama giymeyeceğim. Bok gibi çünkü.
Ya şimdi
Meyve suyu da var. Bavulunda hiçbir şey yok.
Adem.
Yazık, yazık, yazık. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. O zaman şimdiki farklı bölüme görüşürüz. Bebek Lina, çocuk Ayvi ve tabii ki Barbie. Beni neye benzettiniz? Bu yeşil gözlüğü Ken'e verseydim. Görüşürüz.